Gelen var bir üçlü.
Gelen var mıydı ya?
Bir üçlü geliyor, bir ikili geliyor.
Tamam ben buraya aldım direkt.
Tel tarafını aldılar üçlüler. Tele gittiler tele. Smoke verdim.
Aziz solda da var lan.
Yok bende hala.
Haydi be. Ulan.
Nereye gidiyor adam?
Kanka telde var, arkamızda var ya. Küçük şeye de daldılar. Şu tarafa da gittiler kanka.
Marked a location. Enemies ahead.
Aziz neredekine vurdun?
Burada birini bayılttım.
Enemies ahead.
Aziz o sola oynayalım o zaman kanka. Orada bir kişi var zaten Aziz. İkisi bu tarafa da aldı onları.
Bir tane daha baydım orada.
Basalım artık.
Yerini çalıyor. Info var.
Yok. Benim baygını almaya çalışıyorum.
Altta, telin altında kankam.
Enemies ahead.
Aldım ben onu.
Başka nerede adam var?
Kanka telefon orası bitti mi?
Tarafında.
Bot değil, bot değil, bot değil, bot değil. Oyundaki mikrofonu kapatın abi. Benim oyundaki hoparlörümü açın, konum gelsin.
Diğerleri gelebilir.
Gelsin ya. Gel gel Emre, nereye gidiyorsun? Basalım şunları artık.
Ben bir boost dönüyorum.
C vardı. Bir tanesini bayılttım. Bir tanesinin de canı azdı.
Nerede kankam?
Çatıda.
Ortanın çatısında mı? Nerenin çatısında? Onu söyle. Dur bakayım. Çocuk konuşuyor ya. Nerenin çatısında kardeşim? Onu söylesene sen bana.
Orta.
Enemies ahead!
C'de C'de.
Ya, ya o nasıl bir sıkış ya? İki mermi ya. İki mermi. Amına kodum oyunun iki mermi ya.
Aziz size geliyorlar ha.
Aziz kitin var mı?
Adam bir de. Lan bu hile lan. Hile lan bu.
Hileyse kapan kapan eve kapan.
Emre uçuyordu Emre.
Kapan eve gel.
Öldürdüm.
Aziz'i vuran mı bu?
He he.
Bayıldı mı o?
Hayır hayır hayır. Arkadan
Tamam arka temiz kanka.
Onun bayağı az daha.
bayılmadı o bebe de kaçacak. Tepede. Şurada.
Enemies ahead!
Görüyorum. İniyor. Çok açıktan. Aa aşağı mı iniyor la o?
Bir tanesi en soldan geliyor.
Ağaç arkası.
En soldan.
Ağaç arkası.
En soldan.
Ağaç arkası kanka o. 8 tane kit var. Lazım olan atabilirim.
Mermi yok amına koyayım.
Birini baydım ben soldan.
Mermi lazım.
Nerede Biden'ın işaret? Biden'ın işaret at, oraya koşun.
Solda solda burada burada burada.
Enemies ahead!
Onu bitirdim. Aa mermim bitti.
Adam burada ya.
Enemies ahead!
Şunu tekliye bir alsam, tekli vursam acaba?
Neden var?
Yok, mi? Buna bassak ya kankam. Bir daha çıkar kankam. 2 tane vurdum. Hadi bir daha çıkar.
Adam nerede?
Attım ya kanka infoyu.
Ben şurada ödül çözüyorum.
Bak şurada kankam.
Marked a location. Enemies ahead!
Bastım ben.
Oha mermim yok, ben basamıyorum.
Gel gel ne beleşe altı mı? 760 gel veririm gel.
556.
Gel la gel la gel adam bir kişi ya. Çabuk çabuk Emre.
Bekle beni, bekle beni bekle.
Info var mı?
Kanka önümdeki ağaçta.
Kanka 556 salla sen oraya, ben alayım. Tam bulunduğun yere salla.
Aziz çıkıyor mu? Çık hadi ben de peşine çıkacağım.
Geldim Okan, bas arkamdayım.
Kaçtı kanka muhtemelen. Nereye kaçtı ama?
Bir yere yattıysa ikimiz de alır. Üçümüz de alabiliriz.
Yok yok bir şey yapamaz ya. Aziz gitme Aziz. Aziz gitme Aziz. Çık kankam gel. Çık tamam sal. Sal adamı sal.
Lan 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 ne oldu?
Ne oldu?
Bak bak nasıl saklanıyor?
Ha gördüm kanka. Bir baygın var.
Neredeler?
Şuradan biri baydım kanka.
Enemies ahead!
North olduğuna emin misiniz?
Değil kanka, Northlar hala sıkışıyor. Burada değil. Northlar değil.
Yok.
Bas ya bas. Etine korkanın kemiğini bas. Bence bunlar kendi kendine sıkışıyordu kanka.
Hop.
Ben şuradan mermi alayım.
A few moments later.
Ben bir şey sattım.
Araçla tarayacağız.
Aziz sağına al adamları.
Kanka istersen şu beyaz arabanın arkasına kafa at.
Enemies ahead!
Bomba atacağım kanka. Çek sal. Ya adam bir kişi bir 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 bir. Adam bir kişi ya. Bir kişi ya. Bir kişi adam ya. Söylüyorum adam burada şekil yapıyor.
Atıyor.
At durmuyormuş ki Aziz burada.
He?
Bir diyor ki beyaz adama kafa at.
Yarım.
Aziz hala gidiyor amına koyayım.
2 hours later.
Enemies ahead!
Tarayalım.
Bir tane headshot
O benden değil.
Oğlum ona iki.
bir tane
Baygın var basalım mı?
Araçla basabiliriz.
İki kişi bunlar kanka. İki kişi gördüm ben.
bir tane headshot yedi.
Araçla, araçla, araçla.
Canları az, canları az.
Aracı getir Okan.
Getirdim.
Aziz bas sen, bas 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 bas.
Bir tane daha baygın.
Emre sendeyiz. Emre sendeyiz.
Bomba fırlatıyorum. Bomba fırlattım.
Bir tane daha baygın.
Öldüler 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 öldüler. Ben de öleceğim.
Arka mı çıkıyor? Arka sıkıyor.
Evet evet Aziz buraya gelmen lazım.
Beni korumanın
Aziz solda sıkıyor.
buradan mı oynuyor?
Sağ sol sıkıyor. Aziz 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 tepede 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 Aziz binmen lazım.
Nerede?
Aziz binmen lazım. Götüreceğim seni buradan gel.
Bizim geldim.
Sağımız Aziz bak sağımız adam sağımız adam. Burada duruyor. Bak sağımız Aziz gördün mü? Açıkta çok açıkta Aziz. Lan ağaç arkası adam ya. Tamam öldü.
Nerede?
Marked a location.
Şurada abi.
Enemies ahead!
Sprey atacağım.
Ben yattım. Hazır.
Tara.
Al.
Diğer.
Kanka sol evde mi diğer adamlar?
Tek miydi o?
Kanka ben bir kişi belki bu da ileriden sis atmış olabilir kanka. Ben bir kişi gördüm. Yeşil kamuflajlı.
O baygın değil mi?
He he o baygın.
Bak biri şurada, şurayı sislediler.
Enemies ahead!
Evet evet kanka geçecek bak diyorum ya sana. Geçecek.
Geçiyor geçiyor geçiyor.
Bak öldü.
Gördün mü adamı?
Oha oradan buraya nasıl bomba attı oğlum?
Ya.
Bomba burada patladı. Siz benden 150 metre ileridesiniz.
Abi kaç dörde düşebilmişsiniz.
<laughs>
<laughs>
Sonuçlara bakalım. Güzel maçtı ha.
Bir maç 22 puan geliyor. Bir maç eksi 22 gidiyor.
Artı 25. Ben de taş dövdüm kanka.
Oo abi şuna bak ya. İşte kemik kadro bu ya. Şuna bak ya. 8 8 16 21 kill ya. Bir de dördüncümüz olsa var ya, var diyorum like hak edilen bir maç ya. Mükemmel maç ya. Hay.
பழைய சோத்த தின்னுபுட்டு நாராயணா பட்ட நாமம் பறக்க சாத்தி நாராயணா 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 நாராயண நாராயண நாராயணா நாராயண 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 நாராயண. காலை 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 காலை.
காலையிலே எழுந்திருச்சு நாராயணா, கைய கால கழுவி விட்டு நாராயணா, பழைய சோத்த தின்னுபுட்டு நாராயணா, பட்ட நாமம் பறக்க சாத்தி நாராயணா.